Bugün bir şey göstereceğim size. Bugün size ekranda gördüğünüz gibi ve bunu göstereceğim. Hem de hiç söylemeden. İlk olarak şu uygulamamıza giriyoruz. Buna giriyoruz Google'a. Yazıyoruz ki Red Ball 4 APK sınırsız hileli indirmek istiyorsanız bunu yazın ve üsttekine tıklayın ve aşağı in. Şuna Red Ball 4 mod APK'ya tıklayalım. Ve oyuna devamı tıklayalım ve Red Ball 4 şuradakine tıklayalım arkadaşlar. Bir saniye. Tıklayalım arkadaşlar. Buna tıklayalım. Bir tıkladık. 6 saniye, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bir dakika. Ondan sonra o burayı okuyun ve APK indir yaşıyor tıklayın. Şurada bekleyin biraz. Burada buna basın, indiriliyor diyor. Sonra biraz daha bekleyin. Şuradan numaranızı yazın. Allah, ben numaramı yanlış yazdım. Gerçekten yanlış. Numaramı ben vermem size. O yüzden bekleyin. Arkadaşlar, aslında numaram o değildi, başka. Boşuna denemeyin, arayamazsınız. Ben çıkmam ki. Aa, merak etmeyin, ben çıkmam. Boşuna aramayın o numarayı. Gerçekten vallahi billahi yemin ediyorum o numaramı bir hemen yazayım. Arkadaşlar, ben numaramı size vermem, o yüzden ben numaramı saklıyorum. Ve devam edelim. Yanlışmış, vermeyin numaramızı. Fatura falan geliyor. Bir kere ben denedim, fatura geldi. Evet arkadaşlar, şuradaki görüyorsunuz, indiriliyor zaten. Tam da orada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, hadi bay bay.